Türkiye büyük bir ülke ve coğrafyası itibariyle de bir geçiş bölgesinde köprü bir ülke. Ve Türkiye tabii ki bu mültecilerin hem bizzat cazibe merkezi hem de bir uğrak yeri. Yani buradan geçenler var, buraya gelmek isteyenler var. Dünyada tarihe gittiğimiz zaman bakın Suriye ve Irak Osmanlı toprağıydı. Nitekim biz orada yaşayanların demografik yapısıyla bizimle aynılar. Yani onlar orada da Türkler, Kürtler, Araplar yaşıyor. Bizim güney bölgemizde de Türkler, Araplar ve Kürtler yaşıyor. Nitekim akrabalık bağları var. Yani insani anlamda düşündüğümüzde bunlarla bir tarihsel akrabalığımız var. Nitekim Halep'ten, İdlib'den, nitekim Şam'dan gelip de Türkiye'de Çanakkale'de savaşanlar var. Yani biz bunları da görmezden gelemeyiz. Yani çok eski değil bu tarih. Bugün bunları çok yabancıymış gibi de kabul edemeyiz. Bizler bizim din kardeşimiz. Güneydeki illerimize, Kilis'e, Gaziantep'e, Kahramanmaraş'a, nitekim Hatay'a baktığınız zaman ciddi anlamda mülteci, Suriyeli mülteciyi barındırıyor ve orada ciddi bir sıkıntı ve bir kaos ortamı da doğmadı. Nitekim gelenler de hem sermaye getirip gelen, istihdam yaratanlar var, hem gelip Türkiye'de çalışanlar var. Baktığınız zaman Türkiye'de orta ölçekli, küçük ölçekli işletmelerde ciddi anlamda Suriyeli iş bulabiliyor ve çalışabiliyor. Nitekim biz o işverenlerden de duyuyoruz. Eğer Suriyeliler olmasaydı işimiz çok zordu, biz çalıştıracak eleman bulamazdık diyenler de var. Durum bu böyle.